ELAZIĞ'DA zamana direnemeyen asırlık dut ağacı ortadan ikiye ayrılarak devrildi. ELAZIĞ'DA zamana direnemeyen asırlık dut ağacı ortadan ikiye ayrılarak devrildi. Edinilen bilgiye göre Ulukent Mahallesi Onbaşı Sokak mevkiinde bulunan yüz yıllık dut ağacı devrildi. Ortadan ikiye ayrılarak kendiliğinden devrilen dut ağacı görenleri hayrete düşürdü. Çocukluğundan bu yana dut ağaçlarının bölgede olduğunu aktaran vatandaşlardan Yusuf Arslan, ağacın çürüme sonucunda kendiliğinden devrildiğini söyledi.
Ya çocukluğumuzdan belli var. Ama bunu tam öğrenmek istersen Hüseyin'in adamları daha iyi biliyor. Bu devrilmişti yüzde doksan dokuz. Yani çürümüş devrilmiş, yoksa kesmezler bunu. Ya yıldırım düşmemiştir, yok ya. Yıldırım düşse de bir hafta önce yağmur yağdı. Baksana yapraklar hala taze.
Elazığ Belediyesi ekiplerinin ağacın kaldırılması için çalışma başlattığı öğrenildi.